Arkadaşlar merhabalar. Bugün de sayfa 7'den devam edelim. Sayfa 7'de nelerimiz var? Burada en çok kullandığım seçeneklerden yine beden ilave ve beden silme. Eğer ki normal yapmış olduğunuz beden tablolarında eklemeniz gereken ya da işte bunların içinde silmeniz gereken bedenler varsa bunları isterseniz ilave eder, isterseniz silebilirsiniz. Burada kalıbı yaklaştırıp bizim bu resim olan sayfada bunu değiştirdiğinizde otomatik olarak bütün hepsinin değişmesi gerekiyor. Beden ilave dediğimde eğer ki istiyorsam yukarıda beden edilen beden ismi yazıyor. Burada kendime sıralama yapabilirsiniz. İsterseniz mesela 46'dan sonra ben 48'i, sonra 50'yi devam etmek istiyorum. Ama ne yapıyorum? 34 ile 32'yi de silmek istiyorum. Bakın beden ilave deyip 48 ile 50'yi ekledim. Beden silmeden de istersen bakın bununla bunu sildim. Benim 36'dan 50'ye kadar beden tablom oluşmuş oldu. Şimdi yakına baktığımızda burayı değiştirdiğiniz zaman görüyorsunuz otomatik olarak bütün bedenlerin hepsi de değişmiş oluyor. Beden tablosu çağırmayı zaten başta gösterdik. Yine bu resmimizin üstünde tıkladığımızda görüyorsunuz. Burada 38 EBN oluşturduğumuz beden tablosu seçeneği çıkar. İsterseniz onu seçip yeniden bu beden tablosunu yenileyebilirsiniz. Beden tablosu taşımada diyelim hani burada bir değişiklik yaptınız. Aynı değişikliğin de karşı tarafa geçmesini istiyorsunuz. Mesela buraya beden ilave ekledim. Bakın 50'yi ekleyelim buraya. 50'yi ekledim. Bakın burada 50 aynı şekilde devam ediyor ama şunda yok. Görüyorsunuz. Yok, bunda da var. Buraya 32 ilave edelim. Buraya 32 yapayım. Eğer ki yoksa burada beden tablosu dediğimde burayı, buraya, burayı, buraya yapıp isterseniz beden tablolarının hepsini aynı şekilde diğerlerine taşımış olursunuz. Burada AB numarası değiştirmede bu dikkatli kullanılması gereken bir işlem. Burada yaparken mesela eğer ki kalıbınız serili ise, ki serili bu kalıbımız, Beden kaydırmalarda diyeyim kullanabilirsiniz bunu. Diyelim ki modeli çalıştınız <clears throat> ama siz bunu 38 değil de işte 40 bedeni ana beden olarak kabul etmek istiyorsunuz. Yani bir beden kaydırmak istiyorsunuz. Şurada görünen tabloda da mesela benim beyaz olan 38 bedenimin 40 olarak görünmesini istiyorsunuz. Öyle seçeneklerde kullanıyoruz bunda. AB numarası değiştirmeye girerim. Printimi açık bırakırım. Hangi bedeni ana beden olarak kabul etmek isterseniz diyelim 40'ı. 40'ı seçtim. 40'ı eğer ana beden olarak kabul etmek istiyorsanız sağ tuş, sol tuşla direkt seçtiğinizde bakın 40 bedenim artık ana bedenim oldu. 38 kırmızıya döndü. 40 beden beyaza döndü. Bu şekilde değiştirebilirsiniz. Yine bu işlemi tek tek yapmanız gerekiyor. Print'i açacağım. Bunun da 40 beden olmasını istiyorum. Yine sadece bakın sola bastım. Bunun da 40 beden olmasını istiyorum. Bunun da 40 beden olmasını istiyorum. Gibi. AB ölçü değiştirmede yaptığınız kalıplarda diyelim ki yine printi kapatalım. Ben bunları zaten hafızaya almadan kapatacağım için sorun yok. AB ölçü değiştirmede eğer ki 40 bedeni yok değiştirdim. 38 olmasını istiyorum. Bu sefer ne yapıyoruz? Kalıbın üstüne tıklıyoruz. Sayfa açılıyor. Ben bunu 38 olarak bir beden daha bakın değiştirebilirim. Burada da yine yaparken printinizin açık olmasında bakın küçülüyor, küçülüyor. Ya da işte 42 yazdım büyüyor ve büyüyor gibi. Ya da büyüyor gibi. Gördüğünüz gibi. Burada yaptığınız seri yenilerse bir beden kaydırma yapıyor bu da. Şimdi bunu hafıza yapmadan çıkarsak eğer, burada da en çok kullandığımız seçenekler bunlar arkadaşlar. 7. sayfayı da bitirdik. Son olarak bir 8. sayfamız kalıyor. Bu da işte kontrolleri yaptığımız sayfa. Seri konusunda endişeniz olmasın. Model çalıştığımızda modeli çalışıp ondan sonra serisini yapacağız. O zaman hafızanıza serileme işlemi çok daha iyi yerleşecek. Merak etmeyin bu konuda da. Hani üstünden kısaca geçtim ama serilendirme fonksiyonu üstünde model çalıştığımızda uzun uzun dururuz. Merak etmeyin. Bugün de bu kadar arkadaşlar. Sayfa 7'yi de kapatmış olduk. Son bir sayfamız kalıyor. Artık kalıpların varyantını oluşturma bizim için en önemli şeylerden bir tanesidir bu. Bir sonraki dersimizde ondan bahsedeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.